Evet, yeni bir vlogla karşınızdayım. Kartalkaya'ya geldik. Uzun bir araba yolculuğundan sonra ekibimiz Lal, Maya olarak yolculuğumuzun varış noktasına gelmiş bulunuyoruz. Hiç kar yok gibi bir durum <laughs> ama kayacağız. Bayağı korkuttu yani. Yolda bayağı kar yoktu çünkü normalde olan yerlerde. Ama şu an fena değil. Bir kayasım gelmedi değil. Havada 5 derece oldu. İyi günler diliyorum. Evet, gelindi odaya yerleşildi. Yani yerleşilemedi ama savaş alanı olarak bırakıldı. Çünkü kayağa çıkıyoruz acil olarak. Bir saat kayabileceğiz çünkü. Dönünce görüşürüz sizinle. Günaydın. Dün çok bir şey çekemedim. Dün ne yaptık? Otele geldik. Kayağa çıktık bir. Sonra Lal'in arkadaşı birazcık kötü oldu. O yüzden kayaktan döndük hemen. Ve dizi falan izledik. Yemek yedik, oturduk. Merhaba. <laughs> Çok bir şey yapmadım. Şimdi bir şey çekmedim açıkçası. Şimdi uyandık, kahvaltıya iniyoruz. Günümüz başladı. Hava yine güneşli, güzel. Bakalım. Evet, açık büfeye gelindi. Peynirler, meynirler. Ay burada ne var? Aa, tatlı köşesi. Aa, bu cornflakes'i ilk defa görüyorum. Değişik. Börekler. Evet, devam ediyoruz. Ay çok iyi. Güzel, başlıyorum almaya ben. Evet, aldım kahvaltıyı. Buyum şu an. <laughs> Aşırı gülen yüz yapmam çok saçma değil miydi? Kıymalı gözleme aldım ve hellim aldım ve çok saçma bir tabak yaptım. Neyse bilmiyorum. Belki birazdan alırım bir şey daha. Daha almaya gitti şimdi. Bir yorgunum ya. Ki uyuduk da bayağı aslında yani. Ay ay. Pinoş'umu da özledim. Keşke o da gelebilseydi. And a girl like me, I'm looking for a girl like.
Feci şu şarkı takıldı aklıma. Shakira ile Black Eyed Peas'in. Evet, bugün ne yaptık? Birazcık kaydık. Bugün kar bir tık daha iyiydi. Sonrasında döndük ve ben masaja gittim. Dağhan hamama gitti. Herkes bir relax oldu. Ve doğru katta mıyız? Ve şimdi yemeğe indik. Laller yemeğe inmiş bile. Biz de yemeğe gidiyoruz. Bu akşam Alen geliyor. Ömer adına rezervasyon. Ha, bu akşam Sibiller geliyor. Aman üf, kafa karıştı. Merhaba. Bu akşam Alen geliyor. Yarın da Sibiller geliyor. O yüzden heyecanlıyım. Bayağı güzel olacak. Bir günde Sibillerle olacağız yani. Bakayım Laller nerede? Heh, gördüm. Selamlar. Burnun yanmış.
He?
Burnun yanmış. <laughs> Bayağı kızarmış. Ne habersiniz? Yemeği geçiyorum ama.
Güzel, tatlı.
Çılgın bir şey. Çilekli çikolata ve muz gelecek galiba yanına.
Yolda.
Çok heyecanlıyım bunun için. <laughs>
Çok iyiydi.
Ne yapıyorsun?
Çok iyiydi ya.
İnanılmaz.
Bunu nasıl şey? Bunu bıçakla böyle böyle bence.
Ben de gidip alayım. Evet, doğrama teknikleri.
Bitirdik.
Ne?
Biraz bitirdik.
İsterim.
Çilek kalmadı sanırım.
İsterim.
Artık ne yapacağım bilmiyorum. İlkel yöntemlerle yapıyorum bu işi.
Çılgın şey. Kessene kızım onu.
Keseceğim şimdi.
Evet.
Seri. Seri. Sen ilkel yöntemler kullanıyor olabilirsin ama ben...
Herkesin doğrama şekli farklı. Bu tam bir elma. Bu sen, benim ben de böyle yapardım.
MasterChef'e katıl.
Sen tam böyle elma doğrayan anne.
Evet, tam o zaten grubun annesi.
Kesimi.
O zaten bizim annemiz gibi.
Lal de masanın çocuğu. <laughs> O zaman ben de gideyim alayım. Fondü yerine doğru ilerliyorum. Hızlı bir meyve geçiş bölümü. Ay işte burası. Bir şey soracağım. Çilek isteyebilir miyiz? Evet, bulamaç gibi gözükse de kivi ile ananas var bunun altında. Çileği bekliyorum, beklemekteyim. Şu an otelden çıktık. Drop'a doğru yürüyoruz. Ayağıma kar girdi. Ayakkabının içine. Hava soğuk. Hiç sabah gibi değil. Hiç iyi değilim.
Ay, buz gibi. Baby. Shark tüttü. Allah, montum düşüyor, montum. Evet. Kayağa gidilen bir gün daha. Bugün hakkında neler düşünüyorsun?
Bugün güzel bir gün.
Ha. İyi bari. Evet. Alen dün geldi. Sibil de bugün geliyor, birazdan gelir herhalde. Biz kayağa çıkıyoruz. Öğlen görüşürüz sizinle diye düşünüyorum. Evet. Birazcık kaydık. Birazdan yemeğe gidiyoruz. Dağın hiç keyif almıyormuş kaymaktan bugün.
Kar kötü.
Evet ama o kadar da kötü değil bence. İlk gün daha kötüydü sanki.
Yani kötü.
Yani evet, çok iyi değil.
Olabildiğince kayıyoruz işte.
<laughs> Sibiller de gelmiş. Birazdan yemekte onlarla buluşacağız. Dondurma gibi duruyor. Evet, yemek yendi. Asla çekmedim ama yendi bilin. Bunu da böyle bilin. <laughs> Şimdi Sibiller geldi. Sibil! Ve Dağhan beni terk etti. Biz de yukarı çıkıyoruz. <laughs> Yemeğe geldik.
En azından benimkini atın, onlarınkini
Sibi de burada.
Ben hiç olamadım ha vlogda.
10 gün veya 10 dakika sonra atarsınız. Ben şimdi sadece
Evet, neredeyse hiç olamadım.
Bütün tatil.
Evet, geldin sen bir konuş.
Arkadaşlar selam. Miroş'uma sonunda kavuştum.
Sibi, senin etin atılsın istiyor musun yoksa birazdan mı atılsın?
Nereye atılsın ya?
Atılsın, Sibil'in eti de atılsın.
Nereye atılacak çöpe?
Sivilin eti atılmayacak, kimin eti atılacak bu hayatta arkadaşlar? Şaka şaka. Şimdi yemeğe geldik işte. Biz de bu arada şey gibiyiz, robot gibiyiz. Ne bütün işlemleri söylüyoruz. Şimdi yemeğe geldik. Ne yapayım geldiyse.
Aynen.
Hiç bu süreci görmemiş.
Bak şunu şöyle yapacağım.
Tabii tabii. Neyse işte ayı gibi yiyoruz ya.
İyi bok yedin.
İyi bokunu yiyoruz yani.
<laughs>
Diyetteyim ben. Bunlar götürüyor, ben izliyorum. Aa, çok mantıklı.
Evet. Şok Sibil diyette.
Bir şey söyleyeyim mi gerçekten?
Aa, ne yaptın? Ekmek üstü brezola üstü peynir mi? <laughs> İyiymiş.
İlk bresalı sonra peyniri.
Sıcak şarabım.
Bu arada eti bence yani buna koymak daha mantıklı. Et ve peynir.
Hı?
Et ve peynir.
İşte onu yaptı zaten.
Et, hayır.
Brezolayı diyor.
Peki.
Ha.
Peynir diyet değil.
Orada da maç izleniyor yine. Klasik olarak. Ben de sıcak şarap içiyorum.
Demin Sibil'le yaklaşık 45 dakika süren bir photoshooting yapıldı. Ama güzel oldu herhalde. Sibil çok konsantre story çekiyor.
Beşiktaş'ta yapıyordu bunları ya.
Story. Et fondü de geldi. Dağhan'ın eti de geldi. Asıl istediğim Sibil'in eti de geldi.
İstiyor musun yemeği?
Asıl istediğim patates geliyor. Röştü müydü bunun adı? Neydi? Röştü.
Teşekkürler.
Çok güzel hash brown gibi tam. Bayılıyorum. Sibil demin inanılmaz bir fondü şeyi verdi, tarifi.
Evet, tam her Şu halimize bak. Birbirimize bak, birbirimize bak bak. Aynen.
İnanılmaz bir fondü. Evet lütfen, çok teşekkür ederim.
Sıcak, dikkatli olun.
Ama bu tarifi kaçırmayın derim çünkü çok iyiydi gerçekten. Sibil'in vlogunda izleyebilirsiniz.
Çok doğru söylüyor. Hemen Dila'nın ve benim vlogumu likelayın.
Hemen oraya, hemen hemen.
Güzel bir.
Yam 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 yam.
Abi şunu anlamıyorum.
Tamam yetiştirme çileğime. Hı? Al işte gitti.
Çikolata fondü tabağında portakalın ne işi var abi?
Serserisin.
Portakalı kim koyuyor?
Portakal ve kivi ne
Mesela sizde şu
Evet.
alaka?
Ha kivi güzel oluyor.
kavga var mı? Benim yemeğimi yedin kavgası oluyor mu Dila'yla?
Kivi güzel olur da portakal bence çok...
Bence çilek ve
Dağhan al canım.
Olmaz da Dila
bunun olayı
Sana çıkardım Dağhan.
şey yani kendine Müslümandır.
Portakal bence çok alakasız burada.
Allah Allah. Bu arada ben
Fotoğraf.
Video mu çekti?
Evet, dönüş yolculuğuna geçtik. Gidiyoruz. Dağhan'ın board'u koptu. Bağlamaları yani. Dağhan benim bağlamalarıma laf ederken kendi bağlamalarının kopması nasıl bir duygu?
Üzücü bir duygu.
<laughs>
Ama zaten eskimişti. Yenilemiş olacağız şimdi.
Evet. Not so atomic anymore. <laughs> Ay. Astronot gibiyim ya, çok komiğime gidiyor. Sivillerden ayrıldık, Alen'den ayrıldık. Otele gidiyoruz. Hazırlanıp çıkacağız. Maalesef yine bir Beşiktaş maçı uğruna gidiyoruz. Dönüyoruz. Tatil bitti. Kısa Ama güzel bir tatildi. Ha?
Evet, kısa.
İlk geldiğinde böyle hissetmiyordun ama ayaklar arası.
Çok kısa değil.
Evet, kısaydı.
<laughs> Çok kısa değil miydi?
Yok, 3 gün zaten. Ne olacak? Tatil dediğin kaç gün olur?
Bir hafta olur yani.
Yani bence de bir hafta olur da. Neyse. Güzeldi ama ilk geldiğimiz an korktuğun kadar şey değildi.
Evet. O kadar
İlk başta
Eskiden
beklediğim yok.
çok...
kötüydü ama ya çim falan.
Evet. Evet tabii canım, alakasız.
Kar yok çünkü yani.
Kar yoktu da. Ay şurası güzel gözüküyor. Burası güzel karmış. Evet. Ay çok heyecanlıyız. Maça yetişeceğiz. <laughs> Neyse. İstanbul'da görüşürüz. <laughs> Saçlarımı boyatmaya geldim. Herkesten gizli. Kerastas'la Blonde serisi için saçlarımı sarıya boyamaya karar verdik. <laughs> Şimdi bakalım neler olacak. Yani bayağı bir açılacak bu arada. Panik içindeyim. <laughs> Ya daha önceden de çekecektim. Öf geldiğimde çekecektim. Nuray'la konuşmamızı çekecektim. Her şeyi tamamen unutmuşum yine klasik olarak. Aa, sarardı bile galiba. Bayağı sarı olacak. Hazır mıyız? Ben hazır mıyım acaba? Ay çok açıldı. Holy moly. Amanın. Hoş geldin Ecem olacak birazdan. <laughs> Evet sıkıldım biraz beklediğim için. <laughs> Neyse ben oyun oynamaya geri döneyim. Bayağı açıldı.
Tamam. Bunlar şunu da al. Buradan gerisini alma.
Oh my god.
Şuraya kadar çekelim vereyim.
Açılmış bayağı değil mi?
Dilan buyurun ifadeni lütfen.
Tamam. Oh my god, bu ne ya? Aşırı açık. Nedir durum?
Biraz daha beklesin ilacı.
Ha. Şunlar bayağı açıldı Nuray. <laughs> Beyaz falan çıkacak alttan. Evet, Ecem de burada. <laughs> Saç boya partner.
Bakalım nasıl çıkacak.
Evet ya, hadi bakalım. Pini Boy. Pini Boy da burada. Pini Boy'u da boyasaydık sarıya.
Onu da şu tutamını bir boyasaydım.
<laughs> Aynen. Aynen. Evet, şu an şunun şokunu yaşıyorum. Burası bayağı beyaz falan oldu. Bugün farklı saç modelleriyle. <laughs> Ecem Oltu'yla.
Ben her yerimi boyatıyorum gördüğünüz gibi.
<laughs> Aynen, kaşı da. Evet, şu an böyleyiz. Hadi bakalım. Evet, açılıyor. Yine komşu olduk. <laughs> Bakalım.
Kesilecek mi ya?
Yo. Heyecan dorukta.
Evet. Bu inşallah yarın akşama. Güzel oldu. Çok iyi. Bayağı Ecem'le yarışacağım yakında. <laughs>
Ece'min saçı daha açık.
Saç değişim reels'imi Instagram'a koydum. Lütfen bir gidip bakın, merak ediyorum beğenecek misiniz? Bence bayağı güzel oldu. Özellikle geçiş inanılmaz iyi olmuş. Ben de şimdi birazdan çıkıyorum. Bala'yı almaya gideceğim. Handeler'de, yani Alara'nın annesinde bir tane barınaktan kurtarılmış bir yavru bebiş var. Belki Bala'lar onu alacak. Şimdi onu görmeye gideceğiz.
Selam.
Ah!
Ya.
Ah sen ne kadar tatlısın. Ne haber?
İyilik güzel kızlarım, hoş geldiniz.
Ya bu ne ya? Aa bak bak vuruyor ona. Vuruyor ona bir de. Şşt. Mikro niye ağlıyorsun? Mikro neden ağlıyorsun sen yahu? Evler hayvana, ev hayvanat bahçesi. Basri? Basri. Ne haber? Ay merhabalar efendim. Saruhan. Nerede bu küçük?
Benim şeyi var. Songül Hanım var.
Nereye gitti şey? Nerede bu minik?
Burada burada. Dur nerede? Şurada.
Ah yiyeceğim.
Basri'yle sevişiyor galiba.
Ay Basri ile oynuyor baksana hala.
Ay çok şeker. Ay bir sus Allah cezanı.
Ay mikro lütfen. Sen var ya seni ben yerim ya. Sen ne kadar tatlısın ya. Sen ne kadar tatlısın.
Bize gelirseniz direkt görüntü bu olacak.
Oh, aynen değil mi? Su bebişkosu bebişkosu ve bu. <laughs> İnanılmaz. Ve bebişkosu ve bu falan. <laughs> Evet.
Bak şu Seloso.
Ben Peanut'ı almaya gidiyorum. <laughs> Burada kim var? Gel bak. Gel. Gel buraya bak bakayım. Gel burada biri var. Gel. Evet görmüyorsun.
Şimdi gördü galiba.
Gel buraya çabuk. Oğlum. Evet orada kokuları alıyor. Baksana gel burada bak gel. Atla buraya çabuk. Ne oldu be? Kör mü oldun? Anlamadım ki.
Peanut'ın renkleri açılmış sanki.
Gel buraya. Gitgide açılıyor daha da. Bak burada biri var. Gördün mü? Gördün mü? Ay düşüyorsun.